Değerli takipçilerim, salatalarıma kullanmak için kolaylıkla mor lahanamı bu şekilde yapıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Daha sonra sirke dolduruyorum ve ertesi güne hazır salatalarımıza kullanabiliriz. Önce doğruyorum. Bakın hemen rengini zaten sirke açıyor. Yarına bu hazır. Dilediğim şekilde salatalarımı kullanabileceğim. Hazırlıklı. Mutlaka siz de bunun tarifleri deneyin. Çok lezzetli ve pratik oluyor. Sirke herhangi bir sirke olabilir. Ben elma sirkesi kullandım. Bakın. <laughs> Çok güzel. Hemen renk verdi zaten. Tuzumuzu da ilave ettik. Şimdi ben bunları kapatıyorum. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese hayırlı günler.